Üzerine geldim. Zaten aldık. Bir hafta bizdeydi. Daha sonra buraya geldik. Aksoy Tuning. O şekilde ve harika oldu.
Beğendiniz mi?
Mükemmel. Hiç bu kadar beklemiyordum.
Evet arkadaşlar, aracımızı bitirdik. Elif Hanım aracını almaya geldi. Ablacığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Elif ablam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, trafikte böyle offroad arabaları bayan sürücüler çok fazla kullanmıyor. Bizim tabii 3-4 tane var videolardan, zaten koyalım videoları.
Şaşıracak mıyım Mustafa abi?
Gidelim mi? Gel, hadi geç bakalım.
Oo.
<laughs>
Bu senin eserin değil mi baba? Mustafa abi. Mustafa abi, arabamı getirir misin? Bu benim arabam değil.
Arabam bu.
<laughs>
Görüyorsunuz. Şimdi Elif ablamız bir tane araç yaptı. Kendine böyle güzel bir GR body gitti.
Hediyeymiş galiba.
Evet, eşimin hediyesi.
Evet. Elif abla bizi nereden buldun?
Dost tavsiyesi üzerine geldim.
Başka birisi tavsiye etti.
Tavsiye üzerine geldim. Zaten aldık. Bir hafta bizdeydi. Daha sonra buraya geldik. Aksoy Tuning. O şekilde ve harika oldu.
Beğendiniz mi?
Mükemmel. Hiç bu kadar beklemiyordum.
Free as the wind.
Mustafa, Elif ablam araba nasıl ya?
Evet abi.
Böyle eksik bir şey ben görüyorum sanki. Böyle bir eksik bir şeyler var sanki arabada.
Eksik sen söyle abim.
Ha?
Patron sensin diye hemen yapalım.
Ben söyleme. Sen. Hani çakarı nerede?
<laughs> Çakar 135 milyar abi.
<laughs> Evet Elif abla, var mı senin böyle hoşuna gitmeyen bir yer arabada?
<laughs>
Şurayı beğenmediğim diyeceğin?
Yo, harika olmuş yani.
Mesela çok Elif ablam o kadar temiz araba getirmişti bize ki şu anda bayiye geri getirse mesela sıfır diye satarsın.
Ha. <laughs>
<laughs>
Şimdikinden eser yok. <laughs> Tanıyamadık ilk baktığımızda.
Ben sıfır zannettim ha. Vallahi sıfır zannettim.
Sıfırdan bir farkı kalmadı.
Hayır, açmadan önce şöyle baktım ya, ben sıfır bayiden geldi gibi geldi bana.
Evet. 2016 model araç abi.
Hayır hayır, onu demek istemedim yani araba sıfır gibi durmuyor mu Elif abla?
Ay sıfır gibi yani.
Yani şöyle söyleyeyim, bu arabayı enişte alıp getirseydi sana ne derdin?
Ben zaten beğenmedim. Daha sonra burayı tavsiye ettiler. Geldik ve şu anda ilk halinden eser yok. Rengi bile bambaşka.
Şimdi oldu o zaman. Evet. Yani ne demek, ikinci el arabanızı getiriyorsunuz, sıfır yapıp veriyoruz. Mustafa, top sende.
Ablam arabayı komple yaptık, temizledik. Ufak tefek kazalı yerlerini de düzelttik. Motor içine kadar, koltuklarına kadar araba yıkandı. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaki bagaj kapağı falan çalışmıyordu. Onları yaptık. Elektrik tesisatı çok kötüydü. Onları yeniledik. Şimdi Elif ablam şu düğmeyi yukarı aldığımız zaman mumvizör ve kaput skubundaki ışığımız yanıyor. Biz sana şöyle bir jest yaptık. Bunu aşağı indirdiğimiz zaman, selektör yaptığımız zaman selektöre bağladık bunları da. Önünde araba olduğu zaman korna çalmana gerek yok. Yani selektör yapman yeterli.
Harika.
Hayırlı uğurlu olsun ablacığım.
Çok sağ olun. Ellerinize sağlık.
Allah razı olsun. Sağ olun. Yengecim bizim o zaman bir kapanışımız var. Bizi eğer YouTube'dan falan izlediysen bunu bilmen gerekiyor.
Aa, biliyorum.
Tamam.
Aksoy Tuning'de kalın. Hoşça kalın.